Cebimde paralarım, otellere paralarım. Cebimde paralarım, otellere paralarım. Adada yalılarım, cennette huzurum yok. Adada yalılarım, cennette huzurum yok. Ben o eski evimle, yanlar yeleğimle, yerdeki döşeğimle, daha mutluydum daha. Anladılar adamlar, köyde kalan sevdamla, ben o eski halımla, daha mutluydum daha. Ben o eski evimle, yanlar yeleğimle, yerdeki döşeğimle, daha mutluydum daha.
Merhaba. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden 30 Temmuz 2023. Evet arkadaşlar. Tahmin ediyorum bir iki haftadır sosyal medyaya, Twitter'a uzun aradan sonra veda ettim. Bu tabii belki biraz kafalarda tanımayanlar için soru işaretleri uyandırmış olmuşsa da aslında geriye dönük yaklaşık 46 yıllık ömrümde ara ara aldığım radikal kararlardan bir tanesiydi ve onun uzantılarından biri olan ve belki burası bir müddet daha açık kalacak. YouTube kanalında da 2 hafta üzerine bir video çekme durumu oldu. Şöyle arkadaşlar, hayatım benim burada anlattığım her şey gerçekte, realitede de göz önünde olduğum için ve yani ispat yükümlülüğü birçok sosyal mecralara göre daha kolay olan bir yaşantım oldu. Hayatım forum, sosyal medya da özellikle Akinolu Kentuf, onun hayat hikayelerini de anlattım. 1999'dan beri özellikle Hisse.net, ondan sonra bir müddet yurt dışında başka nickname de olsa, FX forumlarında olsun. Hep ama aynı nickname'le 23, 24 sene, hatta 25 senedir aynı nickname'le yazmak, aynı şeyi ile devam etmek kolay bir şey değildir arkadaşlar. Bu kötü veya yanlış paylaşımlar yapmak değil, belli bir şeyden sonra herkesin psikolojisini kaldırabileceği şeyler değil. Özellikle göz önünde veya reytingi yüksek yazılar yazıyorsanız, reytingi yüksek yazılar şöyle demektir. Bir yazı yazılır mesela, 10 tane yazı yazılır, 1 milyon izlenme olur. Bir de 100 tane yazılıya yazılır, 500 bin izlenme olur. Demek istediğimi anlatabilmişimdir. Kolay olmaz çünkü arada gelip affedersiniz göt oğlanıyla bir şeyler kapmaya gelen adama aynı şeyi anlatmaya çalışırsın. Tabii bu göt oğlanı dediklerim %3'te sınırlıdır. Ama bu hayatın her yerinde aynıdır. Çalıştığınız iş yerinde de aynıdır. Hayatınızda da aynıdır. Yaşadığınız toplum, yaşam alanlarında da aynıdır. Özellikle bu videoyu ben bir nevi sermaye piyasaları ve şimdiye kadar anlattıklarımızın dışında başka bir periyota geçeceği için belki de kanalım ileride. Özellikle beni daha çok takip ettiğini gördüm. Özellikle şu 10 günlük süreçte olsun, daha önceki videolarda olsun bana özelden ulaşan, mesaj atan, mail atan, yanıma gelen arkadaşlardan analiz ettiğim ve gördüğüm kadarıyla mesajları almak isteyenler alıyor. Almak istemeyenler de almak istediği yerlerden alıyorlar. Alanlar özellikle bu videoyu iyi dinlemelerini rica edeceğim. Ve tabii herkesin hayattan çıkartacağı dersler vardır. Bazısı bunu iskontolu öğrenme dediğimiz şekilde şey yapar. Biz iskontolu öğrenmeyi tercih edip hem piyasada kalıp hem de işte bu forum köşelerinde insanların hayat hikayelerini dinleyerek veya gerçek hayat hikayelerini iskontolu öğrendiğimi düşünüyorum ben de. Tabii biz de darbeler yaşadık. Bunlar geçmiş videolarda var. Sırasıyla tekrar etmenin bir anlamı yok ve çok uzun. Ama ben şunu biliyorum. 93-94 yılında işte stadın önünde su satarak bugünlere geldiğimi biliyorum. Tabii kendi işimiz de oldu. Kendi işimizde de çalıştık. Ama ben 2000 yıllarından beri hep kendi işimi kurup onu büyütme yönünde hareket ettim. Ve birçok saçma kişilikle ve karşılaştım yani gerek ailemde olsun gerek arkadaş çevremde olsun. Hep imkansızları istedim belki de. Ama hep böyle stop loss'lu gittim. Diyordum ki şunu yaparsam bunu yapacağım. Şu yaşta bunu elde etmiş olmalıyım. Bu yaşta şu ülkeye gitmiş olmalıyım. Şu yaşta şu arabaya binmiş olmalıyım diye şey yaptım. Hep hedeflerimi belki de 3-5 sene önce gerçekleştirdim. O yönden gözüm tok ama tabii bunları kısıtlı zaman aralıklarında yaptım. Çalışmaktan başka çaremiz yoktu çünkü belli bir hedeflere ulaşmak için. Saçma sapan gösterişlerden de uzak olduk hep. Ve Yıllar sonra şu kanıya da vardım arkadaşlar, yani onu da söyleyeyim. Yıllar sonra ben özellikle zaten tabii bu kanalı kapatmak istememin sebeplerinden biri de mesela Twitter'ı. Yıllar sonra benim özellikle sermaye piyasaları ve borsalarda yetenekli olmadığım kanısına vardım ben. Ve son zamanlarda özellikle ülkenin gidişatı da beni rahatsız etmekte. Haberler beni rahatsız ediyor, her şey beni rahatsız ediyor. Ve piyasalardan uzaklaşmadım arkadaşlar. Bundan önce de bahsettiğim bazı kağıtlardan şimdi şeyler olmuştur. Benim arkadaşlar son 2-3 yılım, daha önce de bunu söyledim, videolarımı dinleyenler anlamışlardır. Benim hayatım insanları denemeyle geçmiştir arkadaşlar. Çok kişi yanımda çalıştı. Her zaman işveren oldum. Ve 10 yıldan öte bir işi pek yapmamaya çalıştım. 10 yıl çünkü bir sonra dejenere oluyor. Ve bu işte de öyleydi. Birisi bana gelip bir bilgi sorduğu zaman veya ben bir bilgi istediğimde onun hareket ve davranış tarzları aslında bana iyi bir sinyaller verir. Benim en malsız halim de bazı kağıtlarda bahsettiğim ve zaman çürüttüğüm halim benim ağzımı koklayanlarından daha fazladır belki de. Onu da belirteyim. Bunu şimdi söylemek istiyorum. Çünkü insanlar kendilerini hangi okulu ve hangi dereceyle bitirdiği çok önemli değil. Çünkü biz bu piyasalarda yürümek için o kapıları da terk etmiş bir insanım. Hayatımda çok iyi insan denerim. Ve gerçekten birisi bana bir mesaj attığı zaman veya gözlerinin içine baktığım zaman ne düşüncelerde olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorum. Ben hiçbir zaman bu işlerde üstadım falan demedim. Ben yıllarca bu derinlik ekranlarını seyrettim. Bu derinlik ekranlarını gerek yurt dışında gerek yurt içinde çok fazla deneyimim var. Benim her zaman da bunu söyledim. Benim genel bir rasyo bilgim esnaf zihniyetindedir ve bundan da mutluyum. Ve inandığım şey bana para kazandırdıysa, alternatif ürünlere göre önüne geçtiysem ve bunu birileriyle paylaşabildiysem düşüncelerimi ve bununla ben bir takım arkadaşlar edinmişsem benim için en büyük mutluluk odur. Çok değerli arkadaşlar edindim. Son 200 sene özellikle daha fazla bir deneme amaçlıydı bazı insanları. Tabii burada yüz yüze göz göze olmuyor bu. Gerek sivil hayatta olsun, gerek işte özelden olsun, gerek maille olsun. Birçok kişiye ulaşma fırsatımız oldu. Ve özellikle mektepli takım ve bu işin çekirdeğinden gelen esnaf takım Mektepli ve alaylı diyebilirsiniz. Hepsiyle çok iyi arkadaşlıklarım var, çok iyi dostluklarım var. Dediğim gibi herkesin işine saygı duyuyorum. Herkes tabii bir işe devam edecek ama şunu özellikle ben belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu genç arkadaşlara. Hedeflerinizi gerçekçi koyun. Gerçekçi hedefler koyduğunuz zaman gerçeklik olan bir hedefe saçma sapan motivasyon yazılarıyla, motivasyon videolarıyla, motivasyon sizi sokacak saçma sapan yayınlarla zamanınızı kaybetmeyin, çalışın. Ve her zaman bir nakit akışı getirecek bir işiniz olsun. Belli bir zamana kadar birinin yanında da çalışabilirsiniz ama belli bir noktadan sonra birisinin yanında çalışmak size bir şey getirmeyecektir. Kendi işinizi kurmaya çalışın. Kendi yolunuzda yürümeye bakın. Bu da bir iştir. Sermaye piyasalarında, borsada başarılı olmak da bir iştir. Ama gerçekten şu anda ülkenin de gidişatı olarak gördüğümüz noktadaki ve olan nokta, belki de 2013'ten beri yaşadığımız mevzu, döviz bazında alternatif ürünlere göre para kazanmak veya işte gayrimenkul bazında ve alternatif ürünlere göre sermaye piyasalarında ciddi para kazanmak orta ve uzun vadede kolay bir iş değildir arkadaşlar. Bu sizi buradaki hızlı para hareketleri yanıltmasın. Bu işe orta ve uzun vadeli bakmaya özen gösterin. Ve bu piyasada özellikle arkadaşlar belli bir şeye geldikten sonra, belli bir büyüklüğe geldikten sonra tutunmak daha zordur arkadaşlar. Arkanıza geçen, sizi affedersiniz mikmeye çalışan daha fazla insan olacaktır. Bu portföy büyüklüklerinde de öyledir. Özellikle borsada da öyledir. Belli bir noktadan sonra çok daha fazla dikkat etmeniz lazım. Ve bunun için çok ciddi şekilde ben sosyal medyanın ve çevrenin bozulduğunu ve suni bir yapının ciddi şekilde organize edildiğini görebiliyorum. Tabii bu benim bırakmamda sebep değil. Ben Twitter 2012'de girmişim. 2016'dan sonra böyle biraz yoğun kullanmaya başlamışım. 2018'den sonra ciddi yoğun kullanmışım. 10 yıl olmuş. 10 yıl bir iş için ben normal kurduğum işlerde de öyle olmuştur. 10 yıl bir işi yapmışsam mesela şöyledir. Büfe 94-2003 arası yoğun çalışmışım. 2003-2013 arası emlak yoğun olmuş. 2010-2020 arası yönetim yoğun olmuş. 2000 bir otoparkla mesela yine yaptığım bazı tadilat, dekorasyonla alakalı işlerde devam ediyor. Çünkü nakit akışı sağlıyor bana. Bu işte devamlı ekran karşısında olmamak için ben Bazı işleri hala sürdürme niyetindeyim. Ve olduğum noktada artık belli bir şeyden sonra da zamanın kıymeti ve kendime, sağlığıma dikkat etmem gerektiğini düşünüyorum ve en son bir çocuk olmuş. Ona da zaman ayırdım. Dedim ki sosyal medyayı keseyim. Ve kestim ve 10 günlük analizim sonucunda iyi de geldi. Buradaki videolar belki kanalı açık tutacağım. Belki burada da bazı sadeleştirme yapacağım. Kendi videolarım da içinde de bazılarını silerim belki. Bazılarını işte gizliye alacağım. Ve burada da bir temizlik yaptıktan sonra ileride belki değişiklik olursa kanalı bu tarz videolarında artık çekmeyecek olduğum için, çok da başarılı olmadığımı düşündüğüm için, çünkü bu göreceli bir şeydir. Ben alternatif ürünlerde de aynı getirileri elde ediyorsam ben başarılı olmadığımı düşünüyorum. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar bundan sonra da çok işlem yapmayı düşünmüyorum. Gerek Türkiye'de gerek yurt dışında artık fazla pozisyon almayı düşünmüyorum. Bırakmayı düşünüyorum ki bıraktım gibi. Onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim şey, esas söylemek istediğim şey, dediğim gibi her zaman önünüze, hayatınızda engeller çıkacak. Bazen de fırsatlar çıkacak. O fırsatlar çıktığı zaman onu gol yapmanız lazım. O fırsatlar çıktığı zaman onu görmemezlikten gelip o dirayeti göstermezseniz büyük ihtimalle başarılı olamayacaksınız. Ve hayatınızdan daha önce de söyledim, saçma sapan veya size negatif etkileyen kişileri çıkartın. Özellikle hayatı çok fazla kendi hataları yüzünden inişler çıkışlar yaşamış, dengesiz olan insanların özellikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar size orta ve uzun vadede zarar verecektir. Kim dost, kim düşman siz zaman içinde analiz edeceksiniz. Ona göre hareket edeceksiniz. Ben sosyal medyanın özellikle Hisse.net'in ve buradaki Twitter olsun, gerek özel toplantılarda görüştüğüm insanlarla, çok değerli insanlarla tanıştım. Burası benim için bir okuldu. Onun için ben teşekkür etmek istiyorum. Çok değerli insanlarla tanıştım. Gerçekten işime de katkıda bulundu. Mailim her zaman açık olacak. Mailim akinolukentuf@gmail.com'dan bana ulaşabilir arkadaşlar. Gerek iş konularında olsun ama sermaye piyasaları ile ilgili herhangi bir şey sorarsanız büyük ihtimalle cevap veremeyeceğimdir. Ve Onun dışında tabii yardımcı olabileceğim bir şey olursa rasyo olarak falan bir şey söylersiniz. Çevremden bilgi alıp sizinle paylaşmaya çalışırım. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi çok zor bir süreç bekliyor belki de bizi de. Ve daha önceki videolarda bahsettiğim gibi belli bir noktaya ve piyasa oraya gelmiş durumda. Onu da belirtip bu videoyu da bu şekilde kapatırım. Daha önceki videolarda da belirtmiştim. Yani dolar 7 lirayken şöyle bir şey demiştim. O videoyu izleyenler çok iyi hatırlayacak. Dolar 10 lira olduğu zaman 1 milyon doların 10 milyon olacak ve sen 10 milyon isteyeceksin dairene. Sonra dolar 20 lira olacak demiştim. Dolar 20 lira olduğu zaman 20 milyon isteyeceksin dairene. Yine bir nebze alıcı olacak. Dolar bir gün 30 lira olduğu zaman dolar 30 lira olacak. Sen 30 milyon isteyeceksin dairene ama alıcı gelmeyecek demiştim. Piyasa şu anda orada. Piyasa belli bir noktadan sonra artık durma noktasına gelecek gibi gözüküyor. Yapılan atamaları falan her şeyi beklediğimiz şey dahilinde gerçekleşiyor. Zaten bir önceki videonun başlığının mesajını alanlar neydi o? İşte dolar 33, faizler 66, endeks 8888 diye bir şey yazmıştık. Ve bundan önceki video başlıklarınıza dikkat eden ve gerçekleşmelere dikkat eden her şeyin bir deneyim ürünü olduğunu, çok çok öncelerden bazı şeyleri tahmin etme deneyim ürünü olduğunu bilirler. Şöyle bir şey var arkadaşlar, söylemiştim. Döviz 7 liradan alan bir adam döviz 30 lirayken üzerine de 15-20 faizlerin geçtiği bir şeydi. Döviz bazlı en az %400, %500 giden ekstrem birkaç tane kağıt ki bunlardan birkaçında da ben paylaşmışım. Bazı yerlerde, bazı noktalardaki çıkışlar bazı insanlara maliyetler yükler arkadaşlar. Ve o maliyetleri eritmek ve şey yapmak için belli hareketler yapmak zorunda kalır insanlar. Ama ben şu özellikle yurt dışını azaltıp pandemiden sonra 3-4 yıldır buraya biraz daha fazla ağırlık vermiştim. Gördüğüm bir şey oldu. Burada bir şey var. Yani özellikle sermaye piyasalarını gördüm. Adam normalde eli 1. Adam elini size 10 gösteriyor arkadaşlar. Ve orada babasının parasını batırmış. Yerle bir ihsan olmuş. Tabii hali vakti hala yerinde. Kalkıp size bazı önerilerde ve şeyde bulunuyor ve insanların birçoğu da arka planını bilmediği için bu insanlara inanıyorlar. Bazıları da tezgahın adamı oluyorlar ve bunlar çok artmaya başladığı için midem de bulanmaya başladı. Vallahi 2 sene sonra falan bırakmayı düşünüyordum buraları. Biraz daha erkene çektim gibi, hatta 3 sene sonra, yani 2016'dan sonra kullandığım için 2026'da bırakırım diye düşünüyordum. Hatta bazı yazılarımda da bunu belirtmiştim. Ama belli bir noktadan sonra bazı şeyleri görüp de Kör sağır dilsiz oynamak belli bir noktada zor olabiliyor bazen. Öyle olmaktansa eyvallah demek daha iyi. O yüzden dikkat etmek lazım. Daha önce de belirttim. Her köşe başı düştürülmüş arkadaşlar. Arkanıza büyüdükçe sizi mikmeye çalışan düşmanlarınız artacaktır. Ve bu sizin için tehlikeli bir durum olabilir hiçbir şey yapmadığınız halde. O yüzden arkadaşlar çok dikkatli olun. Piyasalarda da dediğim gibi artık yorum yok. Sadece düşüncelerim bunlar. Zaten bundan sonra da sermaye piyasaları defterimi de kapatmış olduğum için kendimi böyle çok ciddi bir şekilde hafiflemiş hissediyorum. Yurt dışında da işlem yapmayacağım. Burada da işlem yapmayacağım. Öyle bir şeye de gerek duymayacağım. Çünkü ben daha önce de dediğim gibi de, yani videonun başında söylediğim gibi yıllar sonra bu işlere yetenekli olmadığımı anladım arkadaşlar. Ama herkese teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani çekerim videolar ama bu başka şeylerle alakalı olur. Görüşmek üzere diliyorum. Herkese de başarılar diliyorum arkadaşlar.